Selamünaleyküm. Ne yaparsınız? Ankara'dan yine sevgi selam gönderiyorum. Boş durmak yok. Ula başımdaki şeyi de çıkartmamışım ya. Varsın olsun. Ne yapıyorsunuz bakayım bebeler? Bugün ben yine çalışıyorum. Hiç sorma, başıma bela aldım. Bakın. Şu çakalları görüyor musunuz? Şu çakalları. Bak şu Lessi. Şu da Joe. Lessi ile Joe'ya yer yaptım arkadaşlar. <laughs> Bir bakın. <laughs> Lan kaç oradan. Sıkışacak inek. Ya peşimi bırakmıyorlar. Nereye gitsem ayağımın altına geziyorlar. Şimdi tavuklar da var biliyorsunuz benim. Vallahi ağanın şimdi köpeklere yemek veriyorum. Tavuklar <laughs> vurup alıp kaçıyorlar. Yazık. Yemek yiyemediler. Gayrı ben de burayı telle çevirdim. Şöyle yalandan bir kulübe gibi bir şey yaptım. Telle çevirdim burayı. Joe'yla Lessie'yi de buraya atacağım. Joe, ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Seni çakal. Lessie'ye bak, Lessie'ye, Lessie'ye. Buraya atacağım. Gölgelik yerlerde gölgelik. Hı. Telle de çevirdim buraları. Bir bakın ya. <laughs> Evet arkadaşlar, ah gözüme gireceğiydi la. Vay çakal şeftali vay. Bu sene şeftali de meftali de hiç yok ağalar. Hiç. Ana üç tane şeftali var. Daha yeni görüyorum, iyi mi? Ha bir de de şurada var. Joe, Lessie gel bakayım. Gel. Hiç bunlar beni bilmiyor. Şu eşkıyalar var ya, şu eşkıyalar tavuklar. Üçkağıtçılar. Bunları burnuna vuruyor. Bu vızıklarken yemi alıp kaçıyorlar la. Yazık, bunlar aç kalıyor gayri. Burada kalırlar. Evet. Hayvan sevgisi bir ayrı güzel arkadaşlar. İki gündür burayla uğraşıyorum. Yapıyorum, bozuyorum, olmuyor, yapıyorum, bozuyorum, olmuyor. Evet. Ankara Kızılcahamam'dan sevgi, saygı. Uf, yapacak bir şey yok. <laughs> Haydi bakalım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Hoşça kalın.